Merhaba, SPK uzun bir aranın ardından 5 Aralık 2024 akşamı itibariyle iki halka arza onay verdi. Çağdaş Cam Sanayi ve Ticaret AŞ ile Sümer Varlık Yönetim AŞ. Çağdaş Cam Sanayi ve Ticaret AŞ'yi inceleyelim. Satış fiyatı 20 lira, bedelli sermaye arttırımı 31 milyon, mevcut pay satışı 11 milyon lira şeklinde olacak. Peki Çağdaş Cam'ın web sitesini incelediğimizde karşımıza neler çıkıyor? Çağdaş Cam'ın web sitesinde 4 kıtada ithalat ve ihracat yaptığını görüyoruz. Bunun yanında farklı sektörler en iyi kalite şeklinde bir başlık atmışlar ve beyaz eşya camları, fırın ve buzdolabı, yiyecek ve içecek dolap camları, ticari soğutucular için yüksek performanslı enerji tasarruflu cam çözümleri, güneş enerjisi camları, yüksek performanslı AR kaplamalı PV modül camları, sera camları, modern seralarda gıda hasat süresini kısaltmak için yüksek performanslı cam çözümleri, cam ticareti. Türkiye'nin her yerine her türlü cam ürünleri dağıtımı bulunuyor. 107 bin metrekare alanda faaliyet gösteriyor. Peki hangi lokasyonlarda bulunuyorlar? Merkez ve Kuyucak tesisi Aydın, Nazilli OSB tesisi, Nazilli Aydın, Manisa OSB 1 tesisi, Manisa OSB 2 tesisi inşaatı devam ediyor. Peki camda yarım yüzyıl ne anlama geliyor? Aydın Kuyucak'ta üretime 1975'te yılına başlıyorlar. 1985'te ilk yalıtımlı cam üretimi, 1995'te iş ölçeklendirme ve genişletme, 2005'te ilk temperli cam üretimi, 2010'da Aydın'da 30 bin metrekarelik yeni fabrika kurulması, 2015'te Nazilli OSB fabrika açılışı, 2017'de Nazilli OSB ek fabrika kurulması, 2021'de Manisa OSB'de fabrika devreye alınması, 2022'de Avrupa'nın en büyük temperleme hattı kurulması ve 2023'te yenilenebilir enerji yatırımları dikkatleri üzerine çekiyor. Peki rakamlarla Çağdaş Cam neleri bize sunuyor? 1994 camda yarım asırlık tecrübe, 7.6 milyon, 7.6 milyon metrekare yıllık cam işleme kapasitesi, 800 bin, yıllık 800 bin metrekare yalıtımlı cam üretim kapasitesi, 80 bin, 80 bin ton cam tüketim hacmi, 350 ve fazlası, 350'den fazla yetenekli ekip üyesi, 102 bin metrekare toplam tesis alanı. Peki daha önce Çağdaş Cam ile ilgili çıkan haberler nelerdi? Kısaca bunları bakalım. Çağdaş Cam'dan depremzedelere yardım eli. Türkiye'nin en köklü firmalarından olan Çağdaş Cam, İzmir'de yaşanan depreme kayıtsız kalmadı. İzmir Valiliği ve Kızılay ile iletişime geçen firma, ihtiyaç olduğu belirtilen iki tır yardım malzemesini İzmir'de depremzedelere vermek üzere yola çıkarttı. Ve diğeri Aydın'da 20 milyon euroluk cam işleme tesisi kuruluyor şeklinde 2021 haberi. İtalyan Ilva grubu ile Nazilli OSB'de etaplar halinde toplam yatırım değeri 20 milyon euroya kuracakları cam işleme tesisinin bu yıl üretime başlayacağını söyleyen Çağdaş Cam CEO'su Serdar Raşit Pirinç, ülkeye doğrudan yabancı sermaye getirmenin gururunu yaşadıklarını söyledi. Türkiye cam sektörünün en önemli oyuncularından Çağdaş Cam ile Avrupa'nın en büyük cam işleme şirketlerinden Ilva grubu Aydın Kuyucak'ta 20 milyon euroluk yatırıma start verdi. Fırın, ocak ve davlumbazlarda kullanılan nitelikli camları üretecek olan tesis Ağustos-Eylül aylarında üretime başlayacak. Peki şirketin geçmiş finansal bilgileri ve son finansal durum ne halde? Duran varlıklar 2021 yıl sonu itibariyle 474 milyon, 2022 yıl sonu itibariyle 819 milyon ve 2023 yıl sonu itibariyle 1 milyar 687 milyona kadar ulaşmış. Toplam varlıklar 903 milyon 2021'in yıl sonunda, 2022'nin yıl sonunda 1 milyar 496 milyon ve son olarak 2023 yıl sonu itibariyle 2 milyar 338 milyona yükselmiş. Kısa vadeli yükümlülüklerde 2022 yılından 2023 yılının sonuna gelirken bir düşüş olmuş. 396 milyondan 315 milyona gerilemiş. Ancak uzun vadeli yükümlülükler 2021 yıl sonu itibariyle 258 milyonken 2023 yıl sonu itibariyle 331 milyona yükselmiş. Öz kaynaklar yönüyle baktığımızda 4 katından fazlasına yükselebilme başarısını göstermiş bu 2 senelik dönemde. 2021 yıl sonu itibariyle 414 milyon olan öz kaynak 2023 yıl sonu bilançosunda 1 milyar 691 milyona yükselmiş. Toplam kaynaklar yönüyle baktığımızda ise 903 milyonluk toplam kaynak 2 milyar 338 milyon liraya yükselmiş. Peki dönem karları ve geçmiş yıllar kar ve zararları ne durumda?
Net dönem karı 2021 yıl sonunda açıklanan bilançoda 184 milyon lirayken 2022'nin yıl sonunda 413 milyona yükselmiş. Ancak 2023 yıl sonunda açıklanan bilançoda 264 milyon liraya gerilemiş. Geçmiş yıllar karları bakımından incelediğimizde ise 2021 yıl sonunda açıklanan bilançoda 99 milyonluk bir kar varken 2023'ün yıl sonunda açıklanan bilançoda 576 milyon olduğunu görüyoruz. Peki geçmiş gelir tablosu ne durumda? Brüt kar 2021 itibariyle 216 milyon, 2022 itibariyle 464 milyon, ancak 2023 itibariyle 372 milyon. Esas faaliyet karına baktığımızda 216 milyonluk bir esas faaliyet karı var 2021 yılında. 2022'de 399 milyona çıkmış ancak 2022 yılından 2023 yılına geldiğinde gerileme var yine 322 milyon lirayla. Dönem karına bakacak olursak 184 milyonluk bir dönem karı var 2021'de. 2022'de 413 milyon ve 2023'te 264 milyon şeklinde. Peki sermaye artırımından elde edilecek fonun kullanımına ilişkin raporda neler geçiyor? Raporun amacında bedelli sermaye artırımından elde edilen fonların kullanımına ilişkin yapılacak açıklamalar maddesine binaen yapılması gerekenler anlatılacağından bahsediliyor. Sermaye artırımının gerekçesi ise şirketin 137 milyon lira olan çıkarılmış sermayesi 685 milyon liralık kayıtlı sermaye tavanı dahilinde 31 milyon lira arttırılarak 168 milyon liraya çıkarılacaktır. Şirket paylarının halka arzı ile şirket öz kaynak yapısının güçlendirilmesi, şirket değerinin ortaya çıkması, kurumsal kimliğin güçlendirilmesi, marka bilinirliği ve tanınırlığının pekiştirilmesi, kurumsal yönetim, şeffaflık ve sürdürülebilirlik ilkelerinin daha güçlü şekilde uygulanması hedeflenmekte. Halka arz, sermaye arttırımı ve ortak satışı yöntemleriyle gerçekleştirilecek olup, ortak satışı ile elde edilecek kaynağın kullanımı ortakların tasarrufunda olacaktır. Elde edecek fonun kullanım yeri, şirketin 137 milyon lira olan çıkarılmış sermayesinin 685 milyon liralık kayıtlı sermaye tavanı dahilinde mevcut ortakların yeni pay alma hakkı kısıtlanarak 31 milyon lira arttırılarak 168 milyon liraya çıkarılacaktır. Şirketin sermaye artırımı ile ihraç edilecek yeni payların halka arz edilmesi sonucunda halka arz masraflarının çıkarılmasından sonra elde edilecek gelirin kullanım yerleri şu şekilde.
Bina ve inşaat yatırımı. Manisa OSB 6. Kısım Keçiliköy OSB Mahallesi Mengü Pekcan Caddesi Yunus Emre Manisa adresinde yer alan Manisa OSB tesisi bünyesindeki arazisine bir adet fabrika binası kurulması planlanmaktadır. Bu kapsamda şirketin halka arzdan elde edeceği fonun yaklaşık %35'lik kısmının işbu yatırım için harcanması planlanmakta. Makine ve ekipman yatırımı. Şirketin Keçiliköy OSB Mahallesi Sakarya Caddesi Yunus Emre Manisa adresinde yer alan Manisa OSB tesisi için makine ve ekipman yatırımları yapılması planlanmaktadır. Bu kapsamda şirketin halka arzdan elde edeceği fonun yaklaşık %15'lik kısmının işbu yatırım için harcanması planlanmaktadır. Çatı üzeri ve arazi GES yatırımı. Şirket Manisa OSB 6. Kısım Keçiliköy OSB Mahallesi Mengü Pekcan Caddesi Yunus Emre Manisa adresinde yapacak olduğu fabrika bina çatısı ve ek olarak arazi üzerine yenilenebilir enerji üretimine katkı sağlamak amacıyla çatı ve arazi üzeri GES kurulmasını planlamaktadır. Şirket halka arzdan elde edeceği fonun yaklaşık %25-30'luk kısmının işbu yatırım için harcanmasını planlamaktadır. İlgili yatırım sayesinde şirket enerji tasarrufu sağlamayı ve maliyetlerini düşürmeyi hedeflemektedir. Verimlilik artırıcı dijital ve yalın üretim dönüşümü. Şirket halka arzdan elde edeceği fonun yaklaşık %2'lik kısmının şirketin tüm tesislerinin dijital altyapı ve servis sistemlerinin gelişim ve değişimine uyum sağlanması kapsamında dijitalleşme amacıyla harcanması planlanmaktadır. Kullanım yerlerine yüzdesel olarak bakacak olursak bina ve inşaat yatırımı %35, makine ve ekipman yatırımı %15, çatı üzeri ve arazi GES yatırımı %25 ila 30, verimlilik artırıcı dijital ve yalın üretim dönüşümü %2, işletme sermayesi %20 şeklinde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.